Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün basketbol arena oynuyoruz. Yine. Bu sefer biraz da e, bir şeyler yapacağız. Ondan önce e, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen şöyle bir dakika. Ne değil? Hmm. Hemen toplayalım. Hemen şunu açalım. Arkadaşlık isteği gelmişti. Benim arkadaşım bana arkadaşlık isteği atmıştı. Spiderman'ler bir. <laughs> İsmi o muymuş? Tamam geç. Evet arkadaşlar. Bunları geç. Biz bir başlayalım hemen. Bu ne? Aa, birinciyim. Birinciyim. Yeni stadyum. Güzel. Güzel bir stadyum geldi. Pro da gelecek yakında. Hemen. Aa yo, bizim şeyimiz düşmüş bayağı bir. Hemen bir şöyle maçımızı yapalım biz. Hemen. Ha. Jade diye biriyle savaşıyoruz. Bu arada arkadaşlar şu an tıkırtılar gelebilir. <laughs> Oturacak yer arıyorum. Ha, tamam oturdum. Hemen başlayalım. Uy uy. Hadi hadi hadi. Attı. Bayağı yalnız arkadaşlar. Bir an bayağı bir şey oldu. Şş, hayır sana. Hop attık basketimizi. Tıha. Ha. Güçlü sandım ama hiç güçlü değilmişsiniz la. Tutmadı, hayırdır ha? Tutmadı. Aha. Lan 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 lan. Tüh. Bam, işte bu. Tuttu be. Ya kardeşim ya. Hoppa, işte böyle patlarsın sonra. Ya. Pam, işte bu. Ya. Hoppa. İşte bu. <laughs> Bayağı iyiyiz yalnız ha. İsmimizi değiştirebiliyor muyuz ama ya? Hayır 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 hayır. <laughs> Neyse ka- kazandık. Yüzde dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kazandık. <laughs> Oh yeah. Oh yeah. Niye bol şans dedim ki ben şimdi? <laughs> Saçma sapan oldu. Al işte yine reklam. Evet arkadaşlar. Reklam çıkmıştı. Hemen. Bir dakika biz bir dakika. Bunları toplayalım. Güzel. on beş elmas geldi. Kas. Ay sezon bileti mi zaten. Ay. Ee, bir dakika hemen şuradan ismimizi değiştirebiliyoruz mu? Yok, değiştiremiyoruz. Tüh. Keşke değiştirebilseydik. Neyse. Yapacak bir şey yok. Ama bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Toplayalım hemen. yirmi elmas da geldi. Güzel. Güzel güzel güzel. Bir dakika. Bir dakika şimdi bizim burada bir kulüp yapıyor, yapabiliyor muyduk kulüp falan? Bir dakika bakayım. Kulübümüz olabiliyor muydu? Kulüp falan var mıydı burada? Yoktu galiba. Neyse bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Zaten arkadaşım arkadaşım olarak. Son bir maçla ne geliyor? Nadir Koç. Üç karakter çok güzel. Hemen bir maç yapalım o zaman biz şuradan. Tamam, anladım. Hemen bir maç yapalım. Bunda ne varmış? Öyle. Haha. İşte bu yüzden bol şans demiştim. Koçum. Hayır. Hoppa. Dur dur ben şimdi sana gösteririm yönümü nasıl değiştirirsin. Sen benim yönümü nasıl değiştirirsin ha? Oha, çok iyiydi, hiç böyle atmamıştım. Hoppa. Yüzde, e, yüzde seksen kazandık. Yüzde doksan kazandık. Yüzde doksan beş.
Tam yüzde yüzde doksan o zaman olsun. Oba bir dondurmamız da yok mu be? Tamam yine yüzde doksan beş kazandık. <laughs> Ne oldu lan orada? Tüh. Ya kardeşim ya. Tam yüzde tekrar doksan oldu. Al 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 topu al topu al. Ya. Hadi. Aldım. Hadi. Hadi tüh. Ama kazandık. Kazandık kazandık. Hayır. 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 Hemen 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 hemen. Tamam kazandık. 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 Kazandık koçum, uğraşma boşuna. Ya kardeşim ya. Son bir gol hadi. Hayır. Hayır. Kaybettik. Kazandık. Kazandık. Kaybe kazandık. Kazandık. Tamam kazandık. Sıkıntı yok. Kazandık. Güzel. Son dakika dönük. Bunlar bayağı bir iyi, zordu yalnız. Bunlar bayağı zordu. <sighs> Ve ne geliyor? Ne geliyor? Geliyor mu? O geliyor mu? Ve bir dakika reklam geldi. Evet arkadaşlar girdik ve bakalım geliyor mu Nadir Koç'umuz? Geldi. İşte orada bizi bekliyor. Bir dakika. Nadir Koç. İşte bu. Nadir Koç açıldı. Evet bu. Bir dakika. Yeah. Bir dakika şimdi. Aha. Tamam. <laughs> Böyle biraz bakıyorum arkadaşlar. Bu ne lan? Tamam. Aa bunlar var mıymış? Bunları görmemiştim. Tamam. Aa bir dakika dur. Envanter. Bunun hangisi giyse? Mike giysin bence ya bunda.
Tamam. Güzel. Son maçımız olsun bu da. Hatta şu nadir kutuyu alana kadar biz devam edelim en iyisi. Aa. Buzlama gücü tükendi. Bir dakika. Bir dakika, devam etme, devam etme ya. Bir dakika, bir çık çık. Çık be. Şuradan hemen. Nerede, neydi o, süper güçlere gel. Evet, tamam, anladık anladık. Süper güçlerden. Tabii git. Buzlanma gücü madem bitmiş, o zaman de yön değiştirmeyi seçeriz. Bunu yerine seç. Oldu mu? Ha, tamam. Daha bunu biz şöyle bir iki buçuk saniye olsun. Bir daha yükseltebiliyoruz mu? Güzel, tamam. Yüksel. Tam üç saniye olsun. Güzel, tamam. Tamam, çıkabiliriz. Bir dakika. Hemen bir maça girelim ve videomuzu bitirelim. Burada bitsin videomuz. Şu elması da alabiliyoruz mu? Topla diyelim. Tamam. Bu sefer de top değil diyor. <laughs> Ne, ne diyorsa anlamadım. Evet. Uuu, sıfır kazanma serisi. Düt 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 düt. Ne yapıyorsun kardeşim sen ya? Oo, çok iyi hareket yaptım yalnız. Fena hareket yaptım, gördünüz mü? Çok fena hareketler yapıyorum şu an. Çerez gibi yeniyorum seni şu an kardeşim. Hayır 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 hayır. Keşke onu da yönünü değiştirseydim. Ben. Üç oyuncumuz var kardeşim bizim. Sen ne diyorsun? Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Aha, beni kandıramazsın. Beni kandıramazsın. Ben kanmam. Yüzde doksan beş yendik şu an. Baya baya yendik. Baya baya yendik şu an. Baksana adam yani yeni gelmiş galiba. Ben bu adamlarla ne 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 kadar güzel oynardım var ya. Baya bir oynardım. Baksana adam gelip topu alacağına gidiyor. Dans ediyor. Baksana ne yapıyor? Geri de gelmiyor. Aa, bak şu an akıllıca davran diyecektim ki tutturamadı. Güçlendirmiş. Hani tamam güçlendirmişsin. Güzel kardeşim tamam da. Yani nasıl desem ya, fazla vuramıyor. Baksana o kadar otuz beş bin tane maçta sadece iki kere vurabildi. Yani hatta güç bile kullanmadım. Al sana güç. Hop aldım aldım. Hayır be. Tüh, neyse. Fena değil. Şöyle bir yönümüz de değişsin. Yönümüz de değişsin. <laughs> Hoppa. Bitti işte bu. Üç oyunculuyuz. İyi oyundu kardeşim. Evet arkadaşlar, bu maçımızı da becerdik. Daha demin reklam çıktı yine. Bu neymiş? Kalsın. Nadir paketimizi aldık. Aa dur. Altın geldi. Aa dur, bayağı bir şey gelmiş. Hadi bakalım. Düt düt düt. Bu da açıldı. O toplayalım. Bayağı bir kazandık galiba. Nadir sandığımızı da alıyoruz. Bir dakika, yok alamıyoruz. Burada ne var? Buradan da güç sandığımız var. Ne geliyor? Ne geliyor? Hadi güzel bir şey gelsin. Ve ters yön güçlendi. Bomba, görmezlik, buzlama geldi ve nadir kuç, koç, kuç, koçtan bir şeyler geldi. Tamamdır. Hatta şu kutuyu da açalım, videomuzu bitirelim. Burada bitsin videomuz. Yine şey geldi nadir koçtan. <sighs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, yine hatırlatayım. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.